Excel tabloları ile çalışırken iki tip veri girişi yaparız. Birincisi yazı şeklidir. Örnek yazdığım gibi Ali yazıp Enter tuşuna bastığımda bu hücremizde bir yazı bulunmaktadır. Bu hücremize geldiğimizde otuz beş rakamını yazar ve Enter tuşu ile onaylarsak bu hücremizde artık bir sayı olduğunu görürüz. Veri girişinden sonra Excel girdiğimiz veriyi analiz eder ve bu verinin yazı mı sayı mı olduğunu anlar. Bunu anladığını da bu şekilde gösterir. Yazı olanlar sol, sola yaslı, rakam olanlar ise sağa yaslı olarak gösterilir. Bu gösterim bize bir noktada yardımcı olmaktadır. Girdiğimiz verinin Excel tarafından sayı olarak algılanıp algılanmadığını bu görüntüden görebiliriz. Örneğin burada yanlışlıkla rakamımızın önüne bir alt çizgi gelse ve biz bunu fark etmediysek rakamı tekrar yazdığımızda görüyoruz ki rakam sola dayalı kaldı. Yani Excel bunun bir sayı değil yazı olduğuna karar verdi ve bu artık matematiksel işlemlerde bu hücredeki değerin dikkate alınmayacağını gösteriyor. Yine sıkça yapılan hatalardan biri bu şekilde bir yazımda işlemde rakam olarak kullanmaya çalışırsınız ama sonuçta hata mesajı alırsınız. Çünkü üç ila beşin arasında bir boşluk vardır ve rakamların arasında boşluk olamayacağı için Excel bu girdiğimiz veriyi düz yazı olarak algılamış ve sola dayalı olarak göstermektedir. Girdiğimiz bir veriyi düzeltmek istersek bunun da yolu bu şekilde. Hangi veriyi düzeltmek istiyorsak mouse'la gelip üzerine tıklayabiliriz ve çift tıklama yaptığımızda imlecin hücrenin son karakterinin ardında yanıp sönmeye başladığını görürüz. Eğer arada bir düzeltme yapmak istersek ok tuşuyla imlecimizi gezdirir ve istediğimiz yerde düzeltmemizi yaparız veya backspace tuşuyla bütün veriyi siler, yerine yeni girmek istediğimiz veriyi yazarız ve imleç yanıp sönüyor hala. Bu da bize girdiğimiz veriyi hala onaylamadığımızı, yani karar değiştirebileceğimizi gösteriyor. Ancak işlem bitip Enter tuşuna basarsam işlemi onaylamış oluyorum. Yani bundan sonra bu B iki hücresindeki veri Ahmet olarak karşıma çıkmakta. Tekrar gelip çift tıklayayım. Bir düzeltme daha yapayım. Hala imlecim yanıp sönüyor. Fakat yaptığım çalış yani düzeltmekten vazgeçmek istersem Escape tuşu, yani klavyenin en sol üstünde E S C olarak görünen tuşa bir defa tıklarsam yaptığım değişiklikten vazgeçtim. Enter tuşuna basmadan önce E S C tuşuna basarak bir önceki verinin, yani hücrede daha önce var olan verinin kalmasına son anda karar verdim ve bu şekilde kararımı da onaylamış oldum. Bir diğer düzeltme şekli ise yine düzeltmek istediğim hücreye gelirim. Şuradaki Formül satırından yine yazımı seçerim veya imleç tuşuyla istediğim yere gelirim ve yapmak istediğim düzeltmeyi yapar ve Enter tuşuyla yine onaylayabilirim. Bu düzeltme işlemlerini tabii ki rakamlar için diğer hücrelerde aynı şekilde yapma şansım var.